Küfre karşı mıyız? Evet, bir tık karşı da değiliz. Karşıyız da.
Sertifika
Ses üç altı T L gönderdim. Çağrı geçen hafta falan Beşiktaş'ta Bahçeşehir Üniversitesi'nin önünde arabadan sana nasıl çağrı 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 diye nasıl bağırdık bir tane Audi'den. Asta asta çağrı. Ben onu ne zannettim biliyor musun? Olay istiyorsunuz zannettim. Ben orada tanıdığınızı anlayamadım. Tam da göremedim de. Trafikte bazen öyle olduğu zaman ben şey oluyor yani, anladın mı? Ulan yanlış bir yola mı girdim? Hani arkadan selektör mü atıldı? Bir şey, korna falan basılıyor çünkü bazen. Trafikte bir mevzu varmış gibi hisset, hissediyorum hala. Çağrı. Hani me, hani
Rüşan.
hani
Dakikalar içerisinde sertifika. Eğitimsiz sertifika. Gel.
gerçek hayatta iner siker atar mı? <laughs> Ya Alp, senin bugün makaran var kardeşim. İstiyorsan makaranı gel burada boşaltalım senin makaranı.
Eren değil mi kardeşim?
Evet Rüşan Bey.
Eren sen tam bir götveren.
Sertifika almak istiyorum Rüşan Bey.
Şimdi sana öyle bir sertifika vereceğim ki hiçbir yerde bulamazsın. Buyur Eren, Jigolo sertifikası.
Ben bu Jigolo sertifikasıyla ne yapacağım Rüşan Bey?
Erenciğim, bu sertifikayla hem sikişip hem para kazanacaksın.
Eğitimi yok mu onun?
Bizi mi sikeceksin Eren? Tabii tabii. Ne eğitimi kardeşim? Buranın özelliği bu zaten. Eğitimsiz, kurssuz, uğraşmasız, dakikalar içerisinde sikiş sertifikası. Eren bunu al. Eren sen çok göt veren. Eren bunu al. Mecidiyeköy'de sikişe sikişe dolaş. Paraların, ceplerin euro dolacak Eren. Hadi Eren. Eren para kazanmaya başla bir an önce. Hadi para kazanın da. Siktir da.
<laughs> O ne? <laughs> Şive niye yapmış lan orada? <laughs> Onu anlayamadım.
Jigolo Eren sen misin?
Evet.
Jigolo sertifikanı görebilir miyim?
<laughs>
Ne duruyorsun? Haydi götünü parmaklamaya başla.
Ne? Siktir git ya. Bu ne ya? Ben böyle bir şey kabul etmiyorum ya. Rüşan Bey. Rüşan Bey bu ne ya?
Eren ne oldu ya?
Başıma neler geldi ya? Rüşan Bey bunu alın, bana daha efendi bir sertifika verin ya.
Eren bu sertifikayı daha iki hafta önce Silicon Valley'den birisine verdim. İnanabiliyor musun buna? Barış Özcan'ın bile gözü bu sertifikada. Buyur. Geleceğe hoş geldin.
Hadi robotum yürü bakalım.
Kimsin lan sen? Robot lan bu. Bakayım şöyle. Sen, sen şöyle geç bakayım kuytuya. Geç bakayım sen şöyle kuytuya geç şöyle. Geç şöyle kuytuya.
Ah, robotumu sikiyorlar. Ah. Alo, yüz elli beş polis imdat mı? Rüşan diye biri var, merdiven altı sahte sertifika satıyor. Tutuklanmasını istiyorum ya, mahvoldum ya.
Açın kapıyı polis! Rüşan, sahte sertifika basmaktan tutuklusun.
Memur bey, ben sahte sertifika yapmadım ben. Bünyamin. Sen mi yaptın bunu Bünyamin? Eren? Eren? Yoksa beni sen mi şikayet ettin götveren?
Merhaba.
Bünyamin Gökçü. Bünyamin Gökçü.
Merhaba.
Merhaba.
Bünyamin Gökçe beyefendi.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben sertifika almak istiyorum Bünyamin Bey. Nasıl alabilirim?
Arama motoruna Boğaziçi Enstitüsü yazıp ilgi duyduğun eğitime kaydolup eğitimde başarılı olup sertifika alabilirsin.
Bünyamin.
Eğitim ve sertifika dünyasına hoş geldiniz.
Aa, İlave T V, sen de mi buradasın?
İlave T V her yerde, İlave T V sizi seviyor.
Kitlendim ya.
Eren, sen tam bir göt veren.
Aa, robotumu sikiyorlar.
Reklam reklam. Oğlum ben acaba hasta mı oluyorum? Neyse kötü düşünmeyeyim.
Psikolojik psikolojik o.
Psikolojim çok bozuldu. Gerçekten çok bozuldu. Reddit'e bakacağım. Reddit'e de bakacağım. Ee, sonrasında da oyun geçeriz. Hangi oyun oynayacak? Her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna vaktini tasarlanmış.